Merhaba arkadaşlar. Bugün evet o çok beklediğiniz, aslında beklediniz mi bilmiyorum. Çok beklediğiniz o Brawl Stars videosu galiba geldi. Gelmemiş de olabilir. Tabii ki de geldi. Şimdi tabii ki de ben bu kupayı kendim tek başıma kasmadım.
Yolo ho and a bottle of barnacles.
Dur oyunun sesini biraz kısayım. Tek başıma kasmadım. Erdal'la beraber kastım. Evet, Erdal'la beraber kastım. Erdal, Ehi, Batuhan ve ben üçümüz hesabı kastık ve tamam anladım Ehi. Bu arada gençler yanımda Ehi var. Lan anladık anladık. Gençler şu an karakterleri gösteriyor. Bunu ben kastım, bunu ben kastım, bunu ben kastım diye.
Hayır yok hocam, çıkarttım diyor.
Ha bu arada en son videodan sonra çıkan şeyleri göstermedik.
Crow.
Şimdi en son videoda dur en güzel şeyini gösterdim ya. Şimdi Crow, B, Mr.
Adam 27 karakteri oldu arkadaşlar.
P, Bibi, Bibi'yi ben çıkardım. Jackie, Jackie'yi de mi ben çıkardım?
Yani, yo ben çıkartmıştım onu.
Yok. Tara, Frank.
Tara'yı sen çıkarttın.
Evet, Tara bende. Başka da bir şey çıkmadı galiba. Ha, Piper ve videonun asıl konusu. Sözümü tuttum gençler.
Mr. P'yi de ben çıkarttım.
Ben size sözümü tutacağım dedim. Çok uzun sürdü biliyorum ama.
8 bit.
8 bit reis. Wey.
8 bitte bir maç atalım seninle. Birinci olalım hadi.
Atacağız zaten.
Hocam bir winimiz yok mu?
Çift hesaplaşma. Bu arada Ehi'ye hoş geldin kanka.
Aynen. Hoş bulduk.
Daha doğrusu ben hoş geldim. Çünkü senin evindeyim.
Aynen.
Her zamanki gibi.
Her zaman hocam. Ben şey aldım, Barley.
Hadi bakalım. Yanıyor muyuz?
Aynen öyle. Sen önden dalarsın, ben destek çıkarım. Hocam şu kutuyu ben alıyorum.
Şuradakini de ben alayım.
Okey. Aldım. Burada da bir tane var. Aa, burada adam var.
Emz var.
Hocam burada Colt var. Oo, burada 8 bir şey var. Jackie var hocam. Darlıyorum bunu ben.
Emz'de şey var.
Hocam bana yardım lazım. Sana geliyor adam.
Abi.
8 bit öldü.
Abi Emz var.
Geldim elimize.
B'yi aldım.
Helal hocam, kapat hocam orayı.
Hocam. Şunu al.
Hocam ben parlaklığı açayım lan.
Eyvallah hocam. Hocam şunları aldırmayalım. Bekliyorlar orada. Dik mi? Helal helal helal. Dal hocam dal. Helal.
Aldım. Ya Alfi senin ağzına.
Burada. Yaktım önüne. Helal. Oy onu da ben aldım.
Aldık.
Emz var.
Şunu alayım ben. Hocam şunu al sen.
Sıçtık mı? Oy helal olsun. Ozan taşıyor. Furkan'ı öldürüyor. İzliyorsa kusura bakma değil mi Ozi?
Aynen. Furkan kim?
Öldürdüğümüz.
Şunu alayım ben.
Aynen sen al. Sen al zaten. Adam geldi. Beni çekti.
Bebeğim.
Öldürdüm. Sen öldürdün. Ozi taşıdı. Helal olsun. Ozican.
Ya ilk 8 bitte bir winemiz yok mu ya?
Var ya hocam bir tekrar oyna daha diyelim. Bir winimiz vardı. Aldık onu da arkadaşlar. Elim mikrofona değmesin de senin ses az çıkar.
Aynen.
Şu an 3 tane atıyorum ama sen alırsın zaten.
Şuradakine gidelim.
Geldim. Abi var. Onu almaz bir. Alamaz. Ben yakıyorum orayı. Öldü bir. Helal. Canın olsun abi.
Hop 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 hop.
Tik var. Tik öldürmemiz lazım hocam. Tik ölecek. Tik ölecek. Tik öldü.
Tamam.
Mortis var. Ultim de oldu benim. Şunları darlayalım.
Ya gençler bu arada ismim Pepe Ozan.
Biz trollemişler.
<laughs> Çünkü evet beni trollediler şerefsizler.
Hocam ölme.
Emz'de 8 bit var.
Hocam şunu ben alayım. Aa, onu da sana al, bunu ben alayım.
Tamam. Siz.
Gel hocam şimdi alırız onları. Şimdi sıçtık ağızlarına değil mi?
Aynen öyle. Oha.
Şimdi sıçtık hocam ağızlarına.
Ben ikinciyi de aldım.
Helal olsun, şimdi sıçtık. İşlerinden geçtik şimdi. 9 ben öldürdüm 9 hocam.
Derken abi. Tamam.
Os.
Nani.
Nani Brezilyalı.
Kanka biraz daha sabredersen.
Mortis öldü. Hocam ben Brawl Stars esporcuyum. Helal onu da öldür. Arkadaşı burada. Kaçıyor şerefsiz. Sıkıştıralım hocam. Hocam o yükü almasın.
Alırsın.
Hocam alamam. Arkadaşı doğdu.
Hocam.
Hocam ben ne yapayım şu an? Ha, sıçtık.
Hayır ya. Ozi.
Geldim. Hocam geldim. Nani'yi alırsak iş biter.
Hocam Mortis'i almamız lazım. Hocam.
Hocam alırsın.
Öl artık, yes.
İşte bu.
Çak. Helal olsun.
Güzel maçtı.
Çok eğlenceli lan. Hocam bir elimiz daha yok mu? Arkadaşlar yargıda atıyoruz bugün Ozi ile.
Zaten 6 dakika oldu video.
Değil mi? 12'de bitiririz.
Evet. Bence 8 bitte değil. Artık 8 biti gösterdik.
Aynen gösterdim.
Biraz da
Crow mu?
Bibi ile oynamamız yok.
Vay be. Bibi'yi de mi çıkarttın?
Bibi'yi ben çıkarttım, evet.
Vay be. Ozi Crow olmuş. Ben bunu alıyorum hocam. Neyse al, ben onun canını azalttım. Ben yukarıdakini alayım. O yukarıda iki tane var.
Yukarıdakini görmedim ondan. Geliyorum.
Gel hocam. Birini aldım buradakini. Hocam ben onun canını azalttım, sen al onu. Aşağıda adam var. Ben onları darlıyorum.
Darlı hocam.
Sprout var. Savaşıyorlar hocam.
Hocam.
Sen onları al.
Enerjiyi alıyorum.
Al al al. Ben darlıyorum bunları. Öldürdüm birini. Penny geldi. Birini vurdum.
Aldım hocam bunu.
Hocam Penny. Onu da alırsın.
Aa, yetmedi. Yetmedi.
Hocam. Frank var.
Hocam.
Öldüm ya.
Öldük.
Ah be, ikinci olduk.
Olsun be.
Olsun. 7 yük. 7 şey. Frank çok kötü attı ya bana. Tekrar oynamamız yok mu?
Söz veresim geldi de yok. Yok.
Emz mi diyecektin?
Diyecektim de yok yok hocam yok.
Yok daha değil.
Yok.
Daha değil.
Töbeliyim hocam söz vermeyi.
Oğlum böyle deyince videoda çekemiyorum Brawl Stars'la ilgili sen. Değil mi? Bari arasında çekersin Brawl Stars. Değil mi?
Hı.
Ben çekeceğim çünkü.
Beraber çekeriz işte.
Aynen. Sen de tam ekran mı hocam ekran?
Hı hı.
Ben de böyle oluyor lan. Niye? Arda'da da öyle.
Nasıl tam ekran?
Şöyle bura boş kalıyor.
Senin şey var ya orada normalde. Ben de tam ekran değil ki.
Ama sadece bu şey modunda, bu modda oluyor.
Geldik gençler. Kazandık mı kaybettik mi?
Kaybettik. İkinci olduk.
Kaybettik. Neyse sağlık olsun.
Numarası gözüktü mü anlayayım?
<laughs> He? Gözüktüyse de ben editte şey yaparım onu.
Keseriz.
Hı. Hallederim ben onu. Sen sıkıntı etme.
Edit çıktı sana. Her videoda alıyor ya.
Her videoda bir edit ya bakın. Dün beni hiç kimse aramadı. Bir videoya başlayayım dedim. PES videosuna başlayayım dedim.
Hı hı.
Bir anda hem Discord hem o hem bu. Her yerden bir arama geldi.
Mukbang'de de oldu.
He?
Ha sen Mukbang videosu çektin. Onu ne zaman atacaksın?
Onu bakacağım ya.
At ya, onu izleniyor.
Bakarız ya bak.
Hocam şimdi bir son elimizi atalım.
Yok hocam. Olur aslında ya.
Bir son olsun.
Son el olur.
Bir elimiz daha var ya.
O videoyu 10 dakika yapma çabaları.
Aynen 10 dakika yapalım. Kaç dakika şu an?
9.
O zaman bir elimiz daha var.
Tamam.
Hadi bakalım.
8 bitte son elimizi oynayalım hadi.
Let's go. Kutular aşağıda. Hocam sen soldakine git, ben bunu alayım. Aldım bunu.
Ben de aldım.
Aşağıda da var değil mi?
Aynen.
Ama adam almış olabilir. Aa, almamışlar. Hiç canım yok. Öldük mü?
Hayır.
Benim canım az ya, arkadan geliyorum ben.
Search var.
Ama önümüzde
Search var daha doğrusu.
Bir vurdum. Helal lan.
Ben iki kişi aldım bu arada burada.
Helal. Burada adam var. Öldü.
Aldım.
Burada da var. Poco. Canı çok az. Oy. Nasıl takım çalışması?
Mük. Hadi hocam.
Emz var şurada.
Bu oyun bizde.
Ama burada.
Nereye atayım?
Buraya atacağım. Şuraya. Buraya. Şunu ben alayım, uzaktan vurayım mı?
Tamam.
Orada. Helal. Kaçıyor bak, kaçıyor hocam. Nereye kaçacaksın?
Aa yetmiyor mermiler.
Öldürüyorum.
Öldür. İşte bu.
Kolaydı arkadaşlar.
Ya çok kolaysınız abi.
Harbi ya, biraz iyi oynayın. Gene kazandık.
He. Videoyu da bir winle bitirmesek olmazdı.
Aynen öyle.
Neyse gençler. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Ehi'nin kanalına da abone olmayı unutmayın.